Arkadaşlar bir tane Ford Taunus aldık. Çekme belgeli. Onu topluyoruz. Onu bu kapağını boyattık. Radyatörünü şişledik. Koltuklarını değiştirdik. En son trige filan değiştireceğiz. Bir de kablosunu değiştirdik. Modülü değiştirdik. İç döşemesini yaptık hepsini. Evet arkadaşlar, eee, çürük vardı arabada. Hepsini yaptık. Malzeme biz kendimiz yaptık. Oraları hepsini yaptık. Çok güzel oldu. Bir macun çekeceğiz ona. Silikon. Altı boyatacağız. Tamamdır. Ford Taunus bin dokuz yüz seksen dokuz model. iki bin motor. Araba bu.